Sevgili gençler, ek tercih dönemi başladı malum. Ayın 17'sine kadar devam edecek. Ancak yaşanılan bir takım sıkıntılar var. Bunları biraz daha netleştirmek adına bu çalışmayı yaptım. Şimdi farklı farklı kontenjanlar var. Eğer 34 yaş üstü kadınsanız o kontenjana bakacaksınız. Gazi ve şehitseniz o kontenjana ya da genel kontenjan dediğimiz kontenjan alanına bakacaksınız. Bir kere orada bir boşluk olması lazım sizin tercih yapabilmeniz için. İkinci olayda sizin puanınızın eşit ya da ondan büyük olması lazım. Yani şöyle örnek vereyim. 200 puandaysanız 201 olamaz. 201 yaptığınız zaman sistem sizi tercih yaptı olarak kabul etmez. Sistem dışı gönderir. 199, 198, 197, yani bu şekilde tercih listenizi oluşturmanız lazım. Herhangi bir yeri kazandıysanız gidip gitmemeniz çok da önemli değil. Tercih hakkınız yok. Gidip de okumayacağınız bir bölümü yazıp seneye de ortaöğretim başarı puanınızı düşürmenize gerek yok diye düşünüyorum. Yani bu kriterleri dikkate alarak özel koşullara da mutlaka bakarak tercihlerinizi yapmanızı öneriyorum. Kolay gelsin.